Merhaba arkadaşlar, bugün One Armed Robber oynuyoruz ve Jewelry Store'un nasıl polis çağırmadan soyulabileceğini göstereceğim. Sadece kasası bu arada. Bundan hemen sonra Liberty Bank, yani hemen olmasa da gelecek. Ve eğer yorumlar atarsanız falan müzeyi de sessiz çıkarmadan soymaya göstereceğim. Diğer haritaları sessiz soymak biraz zor. Orbital Bank o kadar değil de. Yani biz başlayalım. İlk önce arkadaşlar ben silahımı alıyorum. Buradan çantaya doldurmam gereken bir tane hacking device'ım var. Bir tane de tornavida var. Bu olsa daha iyi olur çünkü diğerleri biraz yavaş. Hacking device'ınız yoksa haritada benim bilmediğim e, ya benim bilmediğim ya videoda da göstermeyeceğim iki tane o bak, birkaç yer var. Oralardan mavi kart alıp kasayı direkt açabilirsiniz. Ben şu an onun yerini bilmediğim için videoda göstermiyorum. Bunu indirdim, seni indirdim. Bunu indirip direkt böyle kartını buraya okutmanız gerek. Sonra bunun bir arkadaşı geliyor bazen. O yüzden bunu içeri alıyorum. Malzemeler de içeriye giriyor. Tamam, şimdi kapatayım kapıyı. Arkadaşlar şimdi direkt ben buradan geçip bu kamerayı indiriyorum. Bom. Sonra bu adamı kelepçelemem gerek. Çünkü buradan gireceğiz. Bakın adam geldi mesela. Tamam, bunu da indirdim. Bunu da telefonla okutmam gerek. Bu bazen gelmiyor ama gelirse telefonu buraya okutuyorsunuz bunun. Tamam şimdi. E, şimdi bunu alıyorum yani. Buradan yukarı kata çıkıyorum. Yukarı kattan çünkü yeşil kart almam gerek. Yeşil kartla şey yapabiliyoruz. Kasayı açabiliyoruz. Açıldı herhalde. Evet, şimdi buradan buna gerek yok. Buradan yeşil kartı alıyorum. Ee, alarmı kapamam gerek bu yeşil kartla. Buradaydı. Buradan girdim. Açtım. Kapadım. Ee, hack, dediğim gibi eğer hacking device'ınız yoksa haritada birkaç tane daha oda var. Oralardan bu kartın mavisini bulmanız gerek. O mavisiyle direkt e, kasanın burasını okuttuğunuzda direkt açılır. Şu an videoda göstermeyeceğim. Video çok uzar. E, tornavidamı yukarıdan almam gerek ama. Tamam, aldım. Hatta şeyi de mavi kartı da alalım. Hacking device'la uğraşmayalım. Açtım kapıyı. Allah. Nerede ki bunun kart şeyi ya? Keşke gelmeseydi. Heh, buradaymış. Tamam arkadaşlar, bu gardiyanınki burada. Bunda. Heh, okudu, tamam. Şimdi hacking device'da ya bu odadadır. Bu ne? Ofis. Evet, ofistedir yüksek ihtimalle. Alarm etmesin. Burada paralar var. Ben bunları soymayacağım. Video çok uzamasın. Buna hacking device'ınız yoksa bu odadan gidip buradan böyle açıyorsunuz kasayı. O adamı da sol klikle eliniz boşken tıklayınca adam kelepçeleniyor ama yapmanız gerek çünkü adam polis çağırabilir. Ben tornavidamı alayım. Tornavidam nerede? Öf, öf, öf.
Tornavida mı bulamıyorum ya? Kapı açıla dursun, ben tornavidamı arayacağım. Videonun burasını geçebilirsiniz de tornavidam yok. Allah. Heh, tornavidam buradaymış. Tamam, şimdi aşağı iniyorum. Ee, şu an güvenli bölgede değilim yani. Hemen burayı açmam gerek. Hacking device'ınız varsa bunu o benim biraz önce okuttuğum yerin üzerine getiriyorsunuz. Sağ klik yapıyorsunuz. Ondan sonra da bu e, bir tane duvar işareti olacak. Ona tıklıyorsunuz. Arkadaşlar burada hızlı soymak istiyorsanız iki çantaya ihtiyacınız var. Ön bölgesi ya da o parayı almak için bir çantaya daha ihtiyacınız olabilir. Burada benim kısa yolum, ilk önce altın külçesi paraları alın. Bunları hemen bu çantaya şey yapın. Ondan sonra çantaya sığdığı kadar mücevher dolduruyoruz. Ön kısmı da var buranın, o camlı yer. Ama orayı soymayacağım çünkü orayı polis çağırmadan soymanın bir imkanı yok. Yani ilk önce burayı soyup oraya hemen hızlıca bitirebilirsiniz. Ama ben göstermiyorum yani, zaten camları kırıp eşyaları çantanıza alıyorsunuz. Ee, bunu böyle soyuyoruz. Buraya sığdırabildiğim kadar sığdırıyorum bu çantaya. Çünkü bir çanta daha alacağız ve o çantayı da çok doldurmak istemiyorum. Uzun sürüyor yani. Hemen burada halledeyim diyorum yani. Ben böyle yapıyorum. İsterseniz sadece altın ve parayı buna koyabilirsiniz. Ya da direkt ilk önce başka bir yerinden başlayabilirsiniz. Ya bu arada unutturmadan söyleyeyim. Burada hemen bir tane bu masada altın bir saat olur. Bu saati de alın, bu da para yani. Ee, buna koydum. Şunu üzerine koyayım. Tamam, şimdi bunu ben otobüse götürüyorum. Ya bizim kamyonet gibi şeye işte hemen burada olacak. Ve arkadaşlar eğer böyle videoların devamını istiyorsanız, yani Halkbank gelecek de Mansion ya da başka harita, Orbital Bank gibi haritaları istiyorsanız yorum yazmayı veya videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü gerçekten eğer <laughs> gelmezse yapmayacağım. Çanta almayı unuttum ya. Hep de unutuyorum çanta almasını. Sonra buradan geri dönmem gerekiyor. Eğer arkadaşınızla yaparsanız daha kolay. Yani gördünüz, ben bayağı acele etmem gerekti. Adamı kelepçelerken falan. Arkadaşınızla yaparsanız, ama kendiniz yaparsanız yakın olanı yapın. Ben şimdi giriyorum. İkiniz beraber kasayı doldurmanız daha kolay. Ama ben şunu fark ettim. Yani bu aslında benim üçüncü, dördüncü video denemem. Diğerinde yaptım ama işte kayıt başlamamış. Yapamamazlıktan değil, yapabiliyorum da. Ya mesela çok hızlı konuşuyorum, kelimeler karışıyor ya da çok hızlı konuştuğum için nefesim daralıyor. Bazen mesela bir kameranı vurmayı unutuyorum ya da adam beni görüyor, ben çok ses çıkarıyorum. Öyle şeylerden dolayı yani emek var burada, büyük bir emek var. Beğenmenizi istiyorum yani o yüzden. Yoksa beğeni falan pek önemli değil, ben video çekerim de. Yani zor oluyor. Gerçekten yoruyor insanı. Hiç göründüğü gibi değil o nefes. Konuşma hızını ayarlaması bile çok zor. Ben hala hızlı konuşuyorum. Oy.
Hava da zaten çok sıcak. Bayağı zor oluyor. Bunları doldurayım da. Bir ara Valorant videoları çekiyordum. Bayağı kalitesiz de onlarda. Kanalın önceki videolarında vardır ya silmişimdir, hatırlamıyorum. Gördüğünüz gibi o yukarıdaki kat paraları da alabilirsiniz. Hiç ses çıkartmadan ben almadım ve bitti. Evet, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atın, abone olun, yorum atın. Hadi görüşürüz.